Kolay gelsin.
Oğlum sen nerelerdeydin ya?
Sahilde oturdum biraz ya.
Ha, sahilde oturdun, deniz havası aldın. Ne oldu? Karnın acıktı. Gel. Gel. Önce güzelce bir karnını doyurayım ben senin. Tamam mı? Sonra git. Biraz yat, uyu. Niye uyuyacaksın? Çünkü bütün gün sabahlara kadar taksi tepesinde olacaksın. Uykusuz olmaz. Uyuyacaksın Ahmet.
Tamam ama bak ben yemek yerken gelin adayı falan getirme bana, yok sevmem ha.
Aşk olsun. Hiç ananı tanımamışsın ha. Bak Allah canımı alsın ki şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Sana artık bundan sonra hiçbir tane bile kız getirmeyeceğim. Bundan sonra sosyal medya üzerinden takip edeceğim gelin adaylarını.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Sosyal medya üzerinden takip edeceğim gelin adaylarını. Buradan sana bir hesap açtım. Hesaba bendeki bütün fotoğraflarını ekledim. Diş buğdayı fotoğrafları, sünnet düğünü, bütün, bütün fotoğraflarını koydum. Buradan ben bakıyorum, güzel kızları takip ediyorum. Onların fotoğraflarına bakıyorum. Onlar da seni takip edip senin fotoğraflarına bakıyor. Böyle kanımın kaynadıklarını sana göstereceğim. Senin de öyle için ısınırsa, bir elektriklenme, bir böyle içinde bir sıcaklık, ılık ılık bir şey hissedersen onunla seni tanıştıracağım. Nasıl? Teknolojiyim oğlum ben artık. Niye öyle? Anaya öyle bakılmaz Ahmet'im. Ya bak ben sana söylüyorum, ben hissediyorum, hissediyorum. Neden? Çünkü ben anayım. Çok yakın bir süre içinde şahane, süper bir kızla tanışacaksın. Bak gör. Bak dediydi dersin. Bekle. Oğlum geldi Ahmet. Zolacığım sen güzel bir kıymalı makarna yap. Çok seviyor biliyorsun.
Tamam Hacer annem, baş üstüne.
Tamam sen onu yap. Babası da bir kebap attı mıydı? Üstüne de Çağla kızımın suflesinden yedi miydi tamamdır.
Aa, yok Hacer Hanım, bunlar biraz soğudu. Ben şimdi en baştan çok güzel bir sufle yapacağım oğlunuza.
Yap bakalım.
Öyle bir sufle yapacağım ki aklını alacağım oğlunuzun.
Al bakalım.
Bayılacak bana.
Sana mı?
Yok bana değil. Yani benim yapacağım sufleye bayılacak.
Ha tamam hadi bakalım.
Kebabını attım pişiyor.
Eyvallah sağ ol.
Nasıl geçti gün taksiyle?
İyi geçti.
Güzel iş oldu mu?
Oldu üç beş bir şey ya.
Allah bereket versin.
Sağ ol.
Oğlum bak sana bir şey diyeceğim ya. Sen bu taksiye çıkınca yolculara falan dikkat et. Hepsinin tipine bak öyle al oldu mu? Benim aklım sende kalıyor ya. Yani gece mece birilerini alırsın böyle. Abuk subuk hareket eder. Baktın ki şüpheli bir takım tavırlar içinde hemen sağa çek indir yani. Benim aklım sende kalmasın tamam mı? Hiçbir şey için kendini riske at.
Tamam.
Tamam mı koçum? Oğlum önüne bak sen. Önüne bak buraya. Bu tarafa. Hayatta hiçbir zaman geçmişi düşünmeyeceksin. Hadi koçum benim. Tamam. Hadi. Anladın sen. Ben kebabına bir bakayım senin pişmiştir şimdi. Sağ ol baba.
Spagettin hazır. Ahmet kardeşim.
Afiyet olsun. Ben senin kardeşin değilim.
Balonlara yakışmış.
Hı. Ben de çok sevdim.
Neyse afiyet olsun sana.
Maşallah, maşallah. Sanki bu seferkinin kıvamı daha mı bir iyi oldu?
Evet, beyaz çikolata koydum bu sefer içine.
Beyaz çikolata mı?
Beyaz çikolata ve sufle. Enteresan.
Sen de bir dene. Bak bakalım nasıl oluyor.
Deneriz bakalım.
Ahmet'in suflesi 15 dakikaya hazır.
E tamam, çok güzel. O sırada da yemeğini yer. İstersen şey yapalım, gel ben seni Ahmet'le tanıştır.
Aa, yok yok, ben sürpriz yapmak istiyorum ona.
Ne sürpriz?
Sufle pişsin, ben götürüp kendi ellerimle servis yapacağım. Sufleden bir kaşık alacak ve bum! Aklı uçacak. Ben hayatımda böyle bir sufle yemedim diyecek. İşte öyle bir sürpriz.
Ha, öyle düşün. İyi peki. Oldu. Arif.
Allah'ım Allah seni kahretmesin ya. Aklımı aldım be. Ne yapıyorsun? Sen böyle benim aklımı al. Akşam iyi performans alırsın benden.
Arif buldum.
Neyi buldun?
Ya bizim oğlana göre uygun bir kız buldum.
Nerede buldun?
Allah gönderdi.
Nasıl?
Ya işe aldığımız kız var ya hani, pasta ve tatlı şefi. O kız.
Biz o kızı işe mi aldık?
Evet aldık.
Vay arkadaş, biz de başçavuşun eşeği olarak çalışmasaydık burada haberimiz olurdu yeni elemandan.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun Arif ya?
Ay sen de çok mantıklı bir şey söylemedin Hacer.
Ya Arif, inan ki benim bu kızı gözüm çok tuttu.
Ha, benim de ilk karşılaştığımızda seni gözüm çok tutmuştu ama zaman içinde işte durum ortada Hacer'cim yani. Yani bazen göz yanılabiliyor, onu demek istiyorum.
Baba laflara bak. Bırak şimdi Arif, kız bir sufle yapıyor. Yerken cennete gidip geliyorsun sanki.
Ha. Allah aşkına git şöyle ötede saçmala ya. Vallahi ya biraz dengeli saçmala ya. Yani ne oluyor şimdi iyi sufle yapıyor diye gidip oğlumuza kız mı isteyeceğiz ya?
Arif, ben kız çalışırken gizli gizli uzaktan çaktırmadan baktım hal ve hareketlerine. İçime sindi diyorum. Bak Arif, kız gayet saygılı, böyle temiz, titiz, hanım hanımcık. Hem boyu boyuna, huyu huyuna uyar bizim oğlanla. Ya belli ki kız iyi bir aile terbiyesi almış Arif. Bu devirde zor.
Ne yapacağız? Bugün işe aldığımız kızı yarın istemeye mi gideceğiz oğlumuz için?
Ay tabii ki hayır Arif.
Vallahi buna da evet diyeceksin diye çok korktum ha.
Ya Arif öyle paldır küldür hemen gidip kız istenir mi? Ben 2-3 güne kadar oğlanla kızın arasını yaparım. Sonra hafta başı gider isteriz kızı. Ha?
O 2-3 gün varsa iyi, bayağı zaman varmış. Oh, rahatladım.
Ya Arif sen benim işime karışma. Sen benim işime karışma Arif. Şu çeneni tut, tamam mı? Anayım ben ana. Oğlum için en hayırlısı ne? Onu ben hissederim. Hissettim. Bu kız tamam bitti. Nokta. Karışma. Yelle.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.